Hacı Ahmet Ağa anlatmıştı. Konya Ereğlisi'nde taze bir gelin, ilk çocuğu kucağında babasının evine gitmek üzere bir taksiye biner. Falan yere gideceğim der. Taksici yola düşüp giderken fikrini değiştirir. Son sürat gelini alıp kaçar. Gelin taksinin içinde feryat eder ama kim duyar? Gelini kurtarmak için Mevla'dan izin çıkmış, hocam bana Ahmet yetiş, gelini kurtar, taksicinin de işini bitir dedi. Allah'ın izniyle bir anda yetiştim. Son sürat giden taksinin içinden gelini kucağında çocuğuyla beraber alıp yolun kenarına oturttum. Taksiye de bir el sallayıp işini bitirdim Allah'ın izniyle. Gelin korkudan tir tir titriyor, beti benzi atmış, sapsarı sararmıştı. Kızım korkma, bana Konya'nın Ladik kasabasından Çoban Ahmet derler. Şimdi bir otobüs gelecek, seni ona bindireceğim, babana selam söyle dedim. Biraz sonra otobüs geldi, gelini bindirip şoföre de tembih ettim. Bunu babasına teslim et deyip uğurladım. Aradan bir zaman geçti, o gelin babasıyla Ladik'e gelmişler. Sonra bizim odayı bulmuşlar. Gelin beni görünce, baba işte beni kurtaran bu Hacı Baba dedi. Bize teşekkür edip gittiler. Bunları yaşayan insanlar halen hayattadır.